Kristal benzetmesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la e, kıymetli zevceleri bir yolculuk esnasında o dönemde hevdeç dedikleri, hani develerin üstüne böyle perdeli, e, kapalı, e, örtülü binek e, hazırlanırmış hanımların sahrada, çölde yolculuk yaparken hani zarar görmemeleri için. Aslında o da bir şeydir, koruma amaçlıdır. Beyler çok normal develerin başında giderken hanımları daha böyle e, kutu şeklinde kapalı, perdeli, örtülü, içinde rahat edecekleri, güneşin altında yanmayacakları, hevdeç dedikleri e, bineklerle gönderiyorlar. Tabii ki Enceşe ismindeki e, Habeşli bir e, sahabi, genç sahabi, sesi çok güzelmiş. Bu yolculuk esnasında tabii bir ezgi tutturuyor. E, ve coşkulu söylemeye başlayınca kervandaki develer e, heyecanlanıp onlar da o coşkuya, Enceşe'nin coşkusuna e, karşılık veriyorlar.
Hareketlenmeye mi başlıyorlar?
Ve öyle hızlı koşmaya başlıyorlar ki o anda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, hevdecin içindeki hatunların, e, hanımefendilerin zarar göreceğinden korkuyor. Orada bir uyarıda bulunuyor. Ey Enceşe, ruvaydeke sevkake bil kavarir diye geçer. Başka bir rivayette rifkan bil kavarir. Kavarir kelimesi e, bizim Türkçedeki kristal. Yani ya Enceşe, yavaş ol. Bu e, kristallere zarar vereceksin diyor.
Zarar verecek.
Kristallere dikkat edelim demek istiyor. Tabii ki benzetme oradaki zarafeti, inceliği, e, kendini frenliyor tabii Enceşe orada.
Çok muazzam değil mi?
Ama bu yıllar boyunca e, hanımlara karşı böyle biraz e, ölçüyü kaçıran beyler olduğunda e, genelde bu ifadeyi kullanırlar. Mesela Arap toplumunda böyle bir şey olduğu zaman rifkan bil kavarir denilir. E, tabii biz de bunun Türkçesini kullanıyoruz. Kristallere dikkat edelim diye.